Evet arkadaşlar, yeni evimizden şöyle çıkalım diyeceğim de ya abi çok güzel oldu ya. Evimden vallahi çıkamıyorum. O kadar, o derece güzel oldu yani. Bak tam suyun kenarına şöyle kondurduk, mükemmel oldu. Ee, ışıklandırmalar olsun, bak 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 dışarıdaki dekorasyonlar olsun, bak şu raflar falan olsun. Özellikle bak şu koltuklar çok hoşuma gitti. Bak şu koltuklar mükemmel oldu. Ee, bayağı bir güzel evimiz var yani, tam suyun kenarındayız böyle. Biraz daha hani tabii e, şey yapacağız, üzerinde oynamalar yapacağız ama e, ondan önce ha, bir tarım kaynağımızı buraya da yapmamız lazım. Çünkü daha öncesinden ben şeyle besleniyordum. E, hayvana işte pişir kes, yani kes pişir ye falan uğraşmaktan, yani hayvancılık biraz uğraştırdığı için e, tarımdan bu şekilde yiyeceğimi elde etmeye çalışıyorum. Şöyle hemen o zaman şuraları çapalayalım. E, bu arada ha C D'miz azmış yalnız yani. Neyse olduğu kadar şöyle koyalım, daha sonra toplayalım etraftan. Hemen şöyle şurayı da, ha bir de iki tane mi kaldı o zaman burayı da şurayı, aynen bak şurayı değil de hani şurayı değil de, çünkü simetri şey olduğundan e, bir buraya olsun bir de buraya olsun. Şurası da hemen yeşillenmesi lazım. Hemen yeşillensin burası, yoksa <laughs> şu an delirdim. Şu an simetri şeyim delirdi. E, şimdi arkadaşlar tamam bunları şey yaptık ama e, biraz daha seed lazım ve etrafı e, şey yapmamız lazım. E, ne denir? On... Bu ne lan? Geri derken aa, Sünger Bob'un salyangozu geri. Evet bir dakika, ne yapıyorsun sen burada, ne arıyorsun geri ya? Dur bakayım ne diyor. Merhaba Batu. Merhaba geri. Ben Bikini kasabasından geri. Evet onu anladık zaten. Sünger Bob'un salyangozu olan gerisin sen. Ee, seni rahatsız etmemin sebebi Bikini kasabasında her şeyin yolunda gitmemesi diyor. Yani zaten beni hep bu tür şeyler için rahatsız ediyorsunuz. Bir şey yolunda gitmiyordur yani, o yüzden. Yoksa hiç arayıp sormazsınız. Neyse. E, Plankton yine yengeç burgerin tarifini çalmak için ortalığı ayağa kaldırdı. Hmm, vay şerefsiz Plankton. Bu sefer çok ilginç bir taktik uyguluyor. Kendini klonlamış ve yarattığı kocaman klonlarını yengeç restoranın kapısına dikmiş. Vay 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 şerefsize bak, bu sefer harbiden değişik bir şey yapıyor ha. Bu sefer olay ciddi yani. Neyse bakayım. Sünger Bob, Bay Yengeç, Patrick, herkes telaş içerisinde. Sünger Bob'un evinde kütüphanede saklanıyorlar. Allah Allah, olay ciddi ha bu yalnız. Namını çok duyduk. Ben de son çare geçitten geçerek yanına geldim. Lütfen benimle gel ve bize yardım et diyor geri. Ya geri tamam. Yardım edeyim size. Çok isterim etmeyi de bir dakika yani ben de henüz yeni yerleşiyorum yani buraya, şimdi daha tarım da yapıyordum hatta bak burada. Ama tamam lan edeceğim. Bu sefer çünkü olay ciddi gibi duruyor. Ya Plankton bir de yani çok gıcık olduğum bir karakter olduğu için. Tamam tamam lan yardım edeceğim size, tamam. Yani olay ciddi çünkü ve şu an sinirlendim. Hani klonlanma falan dedi ya böyle. Hani artık çünkü ciddi yollara başvurmuş. O zaman bu kılıcı çekmenin zamanı geldi, evet. O zaman bu kılıcı kullanmanın zamanı geldi. Bu kocaman kılıcı Plankton'a sokmanın zamanı geldi. Hatta bak bunu Plankton'u bunun ucuna koyacağım. Şu ucuna böyle koyacağım Plankton'u. Böyle kaldıracağım, fırlatacağım, tamam mı? Burada kaldıracağım, fırlatacağım. Nusret gibi keseceğim sonra bunu havada. Neyse. Ee, şimdi. E, tabii ki öyle bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Plankton'u yakalayacağım ve evet yengeç burgerin tarifini sapasağlam alacağım, tamam mı? Hiçbir şey olmamış gibi. Ve Plankton'u da onlara teslim edeceğim. Artık onlar ne yaparsa yapar. Yani ben en azından öyle düşünüyorum şu an. İçin planlarımda o var.
Ee, geri tamam. Dostum kabul ediyorum. Yardım edeceğim size. Geleceğim seninle geçitten. Evet, geçitte süngerdenmiş. Çok mantıklı. Sünger Bob'un oraya aynen sünger geçit. Yani Bikini kasabasına sünger geçit çok mantıklı olmuş. Evet, bayağı takdir ettim şu an sizi. Yalnız insan şuraya bir blok koyardı. Evet geri yani sen tamam geldin, çok güzel geldin de nasıl dönmeyi planlıyordun salak? Ha gerçi sen yapışırsın <laughs> tamam şuraya böyle veya tırmanırsın. Evet, insan şuraya blok koyardı yani. Neyse. Ee, o zaman gidelim, yapacak bir şey yok. Bismillahirrahmanirrahim diyerek hop girelim şöyle. Oh. Bikini kasabası lan. Harbiden bikini kasabası ha. Cidden bikini kasabası. Bir dakika. Sandy'nin evi. Evet, Patrick'in evi. Squidward'ın evi. Ve Ananas. Hepsi buradaydı değil mi? Sünger Bob'un evindeydi hepsi geri. E, hepsi kütüphanede saklanıyordu Geri'nin dediklerine göre. E, Ananas da ooo bakın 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 cidden bir şeyler var burada. Harbiden burada bir şeyler var. Yeşil şeyi gördük. Vallahi bak yeşil bir şey var orada. Orada bir yeşillik olduğu için plankton el atmış yani belli. Harbiden Geri'nin söyledikleri doğru yani. E, harbiden plankton yine bir şeyler peşinde. Neyse halledeceğiz, çözeceğiz bakalım. Bir gidelim görelim şunları. Petri, Metri, Sünger Bob hepsini bir görelim de. Ondan buradalar mı? Geri, aha vallahi Patrick burada. Squidward da burada. Ha, Sünger Bob da burada. Ah, Sandy de burada. Ve Bay Yengeç, evet hepsi buradalar. Ee, bayağı bir telaş içindeler harbiden bak, oradan oraya oradan oraya gidiyorlar. Ee, ya çok seviyorum abi şu Patrick'i özellikle çok seviyorum. Hepsini çok seviyorum da bunun yeri tabii ki bir ayrı. <laughs> Şu tipe bakar mısın şu güzelliğe? Neyse. Ee, şimdi konumuza geçelim. Gençler telaş yapmıyoruz tamam mı? Özellikle Bay Yengeç, siz hiç telaş yapmayın. Hiç merak etmeyin. Ben gideceğim tamam mı? Gideceğim, formülü alacağım. Okey. Plankton hiçbir şey elleyemeyecek. Merak etmeyin, daha bulamamıştır zaten o saf. Küçücük bir şey. Abi anlamadım yani nasıl bunlar nasıl böyle onu yenemiyorlar? Eline alsan sıksan ya Bay Yengeç yani öldüreceksin Plankton'u. Allah Allah, ne ya, Plankton'un eline geçiyorsun. Neyse ama bu sefer olay ciddi gibi. E, klonlarını falan koymuş dediklerine göre Geri'nin. Ee, yine de telaş yapmayın tamam mı? Squidward sen zaten hiçbir şey umurunda değil. <laughs> Sen zaten yani ayrı bir kafadasın. Patrick sen de saf bir şeysin yani <laughs> pek umurunda olduğunu sanmıyorum. Sandy, e, Sünger Bob ve özellikle Bay Yengeç hiçbir şekilde telaş yapmayın. Ben hemen geriyi de alıp gidiyorum tamam mı? Geri de benimle geliyor bu arada. Geriye ihtiyacım var. Geriye öyle bakmayın. Geri çok güçlü arkadaşlar bu arada. Ee, tamam ben gideceğim, halledeceğim, çözeceğim. Bakalım inşallah çözeceğiz yani Allah'ın izniyle. Şöyle bir gidelim bakalım. Restorana doğru bakalım. Acaba ah geri de buradaymış tamam. Geri gel yavrum gel. Restorana doğru bakacağız seninle gel. Geri gelir misin ha gel. Sana da ihtiyacım var geri. Sana da biraz şey yapacağız ama. Evet şimdi bak bu tarafa doğru gittiğimizde şu an görünürde bir şey yok ama şöyle restorana biraz daha yaklaştığımız şöyle bak sinsice sinsice şöyle ha. Evet çok simsarca şöyle geldiğimizde baktığımızda <gasps> geri geri saklan geri geri hayır oğlum hayır hayır aşağı in aşağı in geri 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 geri. Neyse tamam seni görmezler seni görmezler gel. Abi bunlar ne? <gasps> Harbiden klonlamış lan.
Bu kadarını beklemiyordum abi. bir, iki, üç, dört tane kocaman klon var kapının önünde. dört tane kocaman plankton. Kocaman yapmış kendi. Kendi de büyük ihtimal şunun içindedir ha. Dur biraz daha yaklaşınca onu da görebiliriz belki. Dur. Şöyle hop, hızlı hızlı hiçbir şey görmeden. Ha tamam, bu tarafa geçtik. Geri gel. Geri geri. Geri gözükmeden gel. Geri ne yapıyorsun oğlum? Ha, insan biraz dikkat eder biraz. Allah Allah geri. Seni de aldık ama yani sen de biraz şey davran yani ha. Geri. Dur sakin sakin şöyle yaklaşalım şu tarafa. Evet şöyle şu tarafa gelip dikkatlice bakalım. İçeride mi? Orada mı ya plankton? Küçük ya, gözükmüyor zaten bak bir dakika. Aha cidden orada, plankton orada bak. Gözünü gördüm şu an, belki siz seçemiyorsunuz ama bak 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 içeride içeride gördünüz mü? Bak döndü, arkasını döndü şu an. Evet plankton da içeride. Tamam dur, bunlar beni görmeden şöyle. Tamam ellerinde ne var yalnız bunları? Klarnet mi bu elindeki? Allah Allah. Plankton ne cins bir insansın lan sen? İnsan da değilsin daha doğrusu sen. Ama ne cins bir şeysin ya. Ellerine şey vermiş de klarnet vermiş. Allah'ım ya Rabbim. Neyse tamam, biz şöyle güzel kılıcımızla, bu kocaman kılıcımızla bunları indireceğiz, tamam mı? Bak şöyle geri gel benimle geri. Geri bu tarafa doğru gel. Bak yaklaşacağız şöyle, tamam şu tarafa görmeden bunlar görmeden görmeden. Dur anam bu tarafa bakıyor, bu tarafa bakıyor, bu tarafa bakıyor. Bu tarafa bakıyor. Tamam döndü döndü bir dakika şöyle. Şu tarafa doğru gel, geri gel, geri benimle gel. Çabuk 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 geri gel. Gel yaklaşacağız, sinsice yaklaşacağız. Geri gel, geri geri çabuk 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 çabuk, hiçbir görmeden şunun arkasına geçersen çok güzel olacak. Geri geri. Tamam oğlum gel arkama gel. Saklan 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 saklan. Mükemmel. Geri üç dediğimde tamam mı geri? üç geri koş. Geri vur. Geri vur. Hepsine vur geri. Geri geri vur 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 vur. Artık ne oluyorsa olsun. Artık ne oluyorsa olsun, bıktım artık bunlardan. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Artık haklının yanındayız. Tamam mı? Artık masumun yanındayız. Tamam bir tanesi gitti geri. Geri bir tanesi gitti. Geri yardım et. Geri yardım et oğlum. Geri yardım et. Geri geri yardım et. Geri yardım geri. Geri bak oğlum, seni buraya getirdim güçlüsün müçlüsün diye bak geri yap. Ne yapıyorsun geri? Geri oğlum, canım yarıya düştü. İki, iki oldu. Geri iki tane kaldı. Geri geri son. Geri son bir tane. Geri yardım et oğlum. Yardım et. Dur şunu yiyeyim geri. Bekle bekle bekle. Az oyala sen onu. Oyala oyala oyala. Tamam geç önüne geç önüne bir şey yap. Gel buraya gel. Gel tamam bitti. Bitti çok güzel. Şimdi plankton mu orada? Plankton vallahi orada dur. Onu yakalayacağız ama ilk önce bir formüle bakmamız lazım. Formüle formül. Planktondan önce formülü bulmamız lazım. Geri çabuk çabuk, gizli tarif nerede geri? Geri sen biliyorsundur oğlum, nerede? Şurada mı? Dur bakayım, yok burada yok. Burada yok. Şöyle hemen tezgahın arkasına doğru geçelim. Buralarda saklanmış olabilir. Bu taraflarda da bir şey yok. Bir dakika. Şuranın içine girelim. Tamam gir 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 buraya, dondurucuya gir. Tamam çok güzel. Burada bir yerde saklanıyor olabilir. Formül. Ah bu. Bir dakika chest var burada. Burada vallahi bulduk, geri bulduk. Geri tamam. Plankton önce aldık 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 aldık. Plankton elleyemedi. Tamam formül bizde. Gizli tarif bizde. Şimdi bir dakika plankton almamız lazım. Planktonun bir dakika. Üstteydi. Nereden çıkmış olabilir çıktıysa eğer veya hala orada mıdır? Hala burada mı plankton? Bir dakika bakalım şöyle. Aha plankton yok. Geri plankton yok. Ya geri planktonu kaçırdık ya. Of geri.
Neyse tamam, formül bizde, tarif bizde ama şimdi sabah da oluyor. Planktonu bulmamız lazım. Tam etraf da aydınlanıyor. Geri gel benimle. Planktonun evine bakalım değil mi? E, aynen evine kaçmış olabilir. Laboratuvara kaçmış olabilir özellikle. Aynen laboratuvarda bir yerde saklanıyor olabilir. Çok dikkatli bir şekilde giriyoruz, tamam mı? Alıyoruz planktonu, çıkıyoruz, tamam mı Geri gel benimle. Burada mutfak, bir dakika, her yere dikkatli bakmamız lazım bak. Her yere bak. Çünkü bu çok küçük bir şey olduğunda bak buraya bile saklanır. Bak bu masanın altına bile saklanır yani. O yüzden çok dikkatli bakmamız lazım etrafa. Geri yani o yüzden gözünü dört aç, tamam mı? O koca gözlerini dört aç geri, tamam. Şimdi bak bak buraya şekil yapmış bak, hareketlere bak. Sen aman plankton var ya, sen bittin oğlum, gel buraya gel. Bak seni bulacağız, tamam mı? Bak boşuna saklanma. Tamam küçük müçük bir şeysin ama saklanamazsın bak. Bak burada Batu sıfır beş var ve Geri var, tamam mı? Batu sıfır beş ve yardımcısı Geri var burada bak. Seni bulacaklar yani. Biliyorsun bunu, kaçma, saklanma işte oğlum. Of zor ya, işimizi niye zorlaştırıyorsun ki? Heh, gel laboratuvardasın yani, nerede olacaksın değil mi? Yani laboratuvardasın, nerede olacaksın? Şimdi gel bakayım buraya plankton ha. Şimdi bakalım bakalım geri. Gözünü dört aç oğlum. Tamam mı? Dur orada bak, kaçmasın buradan ha. Sen bak orada. Şimdi evet bakalım. İlk önce bir şu tarafa gidelim. Tamam mı? Buraya bakalım. Tamam şimdi. Acaba burada mısın plankton? Bakalım. Yok plankton, sen cins cins şeyler yiyorsun böyle. Allah'ım yarabbim, dolabında neler var ya. Ee, bu tarafa bakalım bir. Acaba burada mısın? <laughs> Hayır, burada değilsin. Sandıkların içine saklanmamışsın. Şurada mısın yoksa? Şurada mısın plankton? Plankton. Neredesin plankton? Bak köşe bucak arıyorum seni plankton. Acaba şunun içine mi girdin plankton? Hayır, bunun içine de yoksun. Ee, şimdi bak bak denemiş, bak neler yapmış. Ha, yapamıyor, anladın mı? Yapamıyor bak. Yengeç burgerin aynısını yapamıyor, gördün mü? Ben, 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 ya, yapamazsın kardeşim bak. Çünkü elimde bu var bak. Ha bir dakika bir dakika bir dakika. Plankton. Bak bak elimde ne var plankton bak. Bak burada ne var plankton, gel hadi gel gel. Bak gelir böyle yapınca. Plankton acaba burada mısın yoksa sen şunun içinde misin yoksa? Gel bakayım plankton buraya, yok burada da yok gibi duruyor. Şu taraflara bir bakalım. Plankton. Oğlum bak uğraştırma bizi plankton, bak şu aralara bir yere saklandın sen biliyorum. Bak bunun içinde misin yoksa? <laughs> Fırının içine falan da girersin sen ha korkudan. Ah be plankton neredesin ya? Yani bizi uğraştırıyorsun boşu boşuna diyeceğim. Burada mısın yoksa? Bak şurada mısın yoksa o plankton? Oğlum bulacağım bak plankton, bak boşuna kaçma. Plankton? Yoksa bunların içinde misin plankton? Bir dakika bir dakika bir dakika plankton buraya gel bakalım sen. Burada mısın acaba? Hayır burada değilsin. Burada lav var ama plankton. Acaba burada mısın plankton? Bakalım acaba burada mısın? <laughs> Aha, burada kim varmış? Bak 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 kim varmış burada? Plankton ne yapıyorsun lan burada? Ha, oğlum yolun sonuna geldim biliyorsun değil mi?
Yolun sonuna geldin. Tamam Plankton, bak bak. Ah, ah istiyor musun? Ah. Bak bak ne var burada, bak bak. Gel bak bak bak, gizli tarif bak. Görüyor musun? Bak gizli formül ah. Ya yengeç burger yaparsın belki. <laughs> Dört duvar arasında yaparsın. Oğlum seni götüreceğim, tamam mı? Onlara teslim edeceğim. Hapsin içine atacağız seni, tamam mı? Ne zaman ki özür dilersin Bay Yengeç'ten ve diğerlerinden, Patrick'ten, Sünger Bob'tan ne zaman ki özür dilersin, tamam mı? Bu çirkin şeyler yüzünden o zaman onlar karar verir. Bak bende de değil bu. Ben teslim edeceğim seni, tamam mı? Hapsin içine koyacağız seni. Tamam, hücrenin içine. Onlar affeder mi affetmez mi onlara kalmış. Heh, dur artık gidiyoruz yani. Ah, bak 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 ne var burada. Bunun için yani. Şunun için değer miydi ya? Şunun için değer miydi hapse girmeye ya? Plankton. Yazık ettin kendine Plankton. Yazık ettin Plankton. Gel bakalım gidiyoruz. Hadi bakayım gel buraya. <laughs> Evet Bay Yengeç, hemen size şöyle takdim edeyim gizli formülünüzü. Tabii ben söylemiştim yani, getiririm. Merak etmeyin, telaş yapmayın demiştim. Ve evet, bunun yanı sıra bakın burada size kimi getirdim. Evet, hücrenin içine attım ve e, size takdim ediyorum burada. Siz artık ne yaparsınız edersiniz bilmem. Hani sizden özür dileyene kadar bence bunu burada tutun. Hatta istiyorsanız hiç çıkarmayın. Size kalmış ama ben aklını başına toplar bence. Evet, özrünü diler, aklını başına toplar. Anca o şekilde çıkartırsınız artık. Tabii size kalmış orası. Ben getirdim size, teslim ettim bu şekilde. Evet, bir olayı daha bu şekilde çözmüş olduk o zaman. Değil mi? Ha sen de ne oldu? Bu mu? Benim mi? Bu mu? Aa, <laughs> bunlar yengeç burger değil mi? Aa, benim benim için <laughs> bir kutu dolusu yengeç burger. Abi tam elli dört tane yengeç burger etti. Ya çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Zaten tanıştığıma bile memnun oldum. Tanışmak bile güzeldi sizle ama tabii bunu da geri çeviremeyeceğim. <laughs> Yani evet yani bence hak ettim yani yengeç burger yemeği. Gidince hepsini yiyeceğim. Şu an pek aç değilim. Tamam mı? Gidince hepsini hamutlayacağım bunlara, merak etmeyin. Ee, tekrar tekrar memnun oldum hepinizi tanıştığıma. Hoşçakalın. Hadi bakayım geri e, sen geliyorsan gel, siz hiç rahatsız olmayın. Siz biraz daha bekleyin içeride. Tamam mı? Bay Yengeç falan. Siz hepiniz bekleyin burada. Ee, biraz da ortalık durulsun. Tamam, ondan sonra e, çıkarsınız ortaya. E, güzel bir şekilde. Geri sen geliyorsan gel. E, beni geçir. Onlar orada kalsın, rahatsız olmasınlar. Evet, geriye de bir teşekkür etmemiz lazım yani. Geri de bizimle beraberdi. Hani tüm e, şey boyunca, olay boyunca geri de bize yardım etti yani. O yüzden hani geriye de bir teşekkür borcumuz var tabii ki. Evet geri seni de yorduk yani, gün boyunca yanımızdaydın. E, kusura bakma. E, şöyle o zaman seninle selamlaşalım, gel geri. <laughs> Şöyle şöyle selamlaşalım seninle. E, kendine çok iyi bak dostum. Buraya da sahip çık, tamam mı? Bir şey olduğunda yine gel. Bir şey olduğunda hiç çekinme, gel. Kapımı çal. Yani kapımı çalarken geçitten gel. <laughs> Tamam, geçitten gel. Ee, yani de işte şöyle oldu böyle oldu, şu, şurada olay var, burada olay var. Hani kendi başın sıkıştığında da her şekilde gel, tamam mı? Gel geri yanıma. Hiç merak etme, ben her zaman size yardım ederim. Hepinizi çok seviyorum. Hadi Allah'a emanet, hoşçakalın, tamam mı? Haydi bakalım şöyle gidelim. Oh, sonunda geldik ya valla. Ya tamam, action'lı bir yerdi, güzel bir yerdi, hani iyi bir yerdi. Geçitten geçtik gittik. Aynı zamanda Plankton'u yendik. Hani bir yandan böyle action yaşadık, macera yaşadık ama harbiden özledim ya. Evet, bu tarafı, evimi özledim ya. Ya zaten yeni yerleşiyordum buraya tam. Hani tam alışmıştım. Bir anda e, yardıma muhtaçları vardı tabii. Hani e, hani yardım da etmek lazımdı. Kılıcımızı da koyalım şuraya.
Heh, bir dakika bir dakika bir dakika yalnız, evet bunları yemeden edemeyeceğim. Evet, tadına bakmak istiyorum. Şu an hem acıktım da zaten. Evet, buraya geldiğimde yerim diye şey yapmıştım. Şimdi bakalım yengeç burgerin tadı nasılmış bakalım. Bir şey söyleyeyim mi? Mükemmel. Bak hem doyurucu hem de çok tatlı ya. Çok güzel. Harbiden çok güzel. Tamam, kalanını da şöyle şuraya bırakalım. Şuraya. Biz bunları sonra <laughs> sabah olmadan bitiririz. Yani harbiden sabah olmadan bitiririz. Evet, e, bir yandan da tarıma ben devam edeyim ama arkadaşlar size burada veda edeyim. E, tarımı yaptıktan sonra artık başka bir bölümde e, karşınıza çıkarım. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.